Bugün sizlerle ülkelerine göre futbol takımını tahmin etmeye çalışacağız. Başlıyoruz.
Question one.
Bakalım.
Hmm.
Bu hangi takım olabilir oğlum? Ha, Liverpool ya. Sağ kanat şeyse Mısırlıysa Salah.
Liverpool galiba da.
Kaleci Alisson'dur herhalde.
Hmm.
The club is Liverpool.
Ee, şey yapmadım. Aa, evet.
Evet.
İki Türkiye varmış.
Ya,
Liverpool.
Guess the football team.
Ne?
bu Hollandalı kaleci.
Bana orada Wirtz mi yazıyordu?
Ha, az önceki de bir sezon, evet, oyalama ya. Bu Manchester City falan mı ya? Yok.
Manchester City bence.
Hayır değil.
Kafadan attım. Çünkü ben futbolcuları çok iyi bilmiyorum ki.
Aa, Bayer Leverkusen ya.
Hmm.
Bilemedim var ya.
Yok, ben bunu bilmiyorum.
Bakayım. Bu ha, Atletico Madrid kesin.
Evet, Atletik Madrid.
Bak şu sol, sol santrafor Griezmann. Şu sağ santrafor Alvarez.
Atletik. Bir de Oblak kabledi.
Kalede Oblak. Evet.
Bir de.
Nelerini tanımıyorum zaten.
Sol bekte Jimenez sanki. Aa yok, Han koymuş. Hanko.
Lenormand varmış ha.
Question four.
Hmm.
Bu kim?
Al-Nassr yok. Al-Nassr yok.
Milan falan mı ya?
Hmm. Santrafor.
Ben Milan
Milansa.
Chelsea.
Milan oğlum.
Milansa.
Orta sahada Modric.
Chelsea.
Evet Milan.
Ne? Modric Milan'da mıydı?
Evet Milan'a gitti ya oğlum.
Guess the following question.
Hmm. Lan Angola ne biçim bu kadro?
Yok bu P S G Angola galiba Pacho ya ya da yok.
Ha.
Bilmiyorum, Pacho galiba. Gürcistan sat.
Yo, Paço şeydi.
Hangi?
Vidişi sahili falan.
Şey. Aa, Olimpik.
Aa, Olimpiyat.
Ha, Mikautadze santrafor.
Türkiye kaleci.
Ee, şey.
Manchester United mı? Manchester United diye tahmin ediyorum.
Evet, ben de.
Hmm, United.
He, Bruno Fernandes bu kesin.
Manchester United, Manchester United, Manchester United.
The correct answer is Manchester United.
Yes.
Yes.
Fernandes aynı. Ben öyle.
Question seven.
Oha bu.
Bakalım.
Ee,
Diogo Costa galiba bu.
Şimdi evet ve bu bu Benfica.
Evet, Benfica.
Bakalım.
ben Diogo Costa.
Benfica.
Ay, çünkü Benfica.
Benfica. Bu arada Kerem Aktürkoğlu satıcı diyenler yorumlara yazsın.
Ben...
Satıcı olmadığını düşünüyorsanız bu videoyu izlemeyin direkt.
Ne?
Galatasaray sattı direkt. Belçika, Real Madrid.
Arda Güler.
Real Madrid.
Real Madrid. Çünkü camda Arda Güler var.
Evet.
Real Madrid.
The correct alternative is Real Madrid.
Real Madrid. Real Madrid.
Valverde varmış he.
What is the correct answer?
Japonyalı santrafor mu oğlum?
Oğlum bu kim? Alman kaleci.
Almanya. Ay, Bayern Münih.
Ya ne oldu? Bayern Münih, Bayern Münih, Bayern Münih diyorum.
Bayern
Bayern Münih.
Aa, Feyenoord.
Abi. Oğlum
Lan bu
Feyenoord.
Feyenoord'u tanımıyorum.
böyle bir kaleci vardı ya.
Feyenoord.
Oha Almanya. Bu hangi şey takım ya? Bayern Münih.
Bayern Münih Kane var çünkü burada.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Siz diğerleriyle şey yapın.
Bayern Münih desem
Bayern Munich.
Evet, Bayern Münih.
Bayern Münih. Evet, Bayern Münih geldi. Bu kim?
Aa, bu ne?
İngiltere kaleci oğlum.
Kim? Yok, bu kim ya? Alamıyorum. Dur. Dur. Dur.
Foden, Foden.
Ne?
Foden mi ya?
Ne?
Bu ne?
Manchester City.
Manchester yok.
Oğlum bu Manchester City değil ki.
Manchester City değil.
Oğlum bu nasıl takım?
Lan Newcastle United.
Oğlum yarısı İngiliz zaten.
Yok artık.
Can you guess the next question?
Ha, Inter.
Inter, evet Inter.
Mı? Mi?
Inter.
Yok.
O zaman
Inter.
Arsenal şu şey ya diğer kop mu
Arsenal.
Aa, evet Kope.
kalecinin oynat. Arsenal.
Inter edersin Arsenal.
Arsenal.
Arsenal. Ne?
Ar
Borussia
Ay Kope.
Kop. Ya Borussia Dortmund nasıl?
Dortmund.
<laughs> İtalyalı kaleci. Bu şey P S G mi yok? P S G mi yok? P S G değil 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 değil.
P S G. Ben diyorum P S G. Kafamda da attım lan ben bunu.
Ya bu hangi takım? P S G niye sallıyorum?
And the answer is
Ben de.
Tottenham.
Ya.
Ya. Evet ben.
Tottenham.
Hep Palhinha lan. Palhinha ya.
Richarlison. E, Vicario vardı değil mi? Bu
Aa, Kosova. Kosova var, stoper var.
P S G mi bu yoksa? Yok, İtalyan takımı sanki.
Bu şey yapacağım.
Ne diye sallayabiliriz? Evet, salla aç.
<clears throat>
Yo, o. Aa,
Aa,
Ya
Napoli.
Napoli. Jesus.
Ha, De Bruyne.
Napoli.
De Bruyne, McTominay.
question fifteen.
Kalede
Neyse. Kafadan atıyorum Barcelona.
Hollanda takımı ya Ajax, ya Ajax ya P S V. Ajax diyorum.
Ajax bende.
P S V. Ajax.
Bilmiyorum, Ajax diye sallıyorum.
Ben de sanırım P S V.
Ah, Ajax.
Ajax.
Ojo.
İşte. İşte bu. İngiliz kaleci.
Stoper. Manchester City.
Aa, Manchester City.
Evet, stoper Ruben Dias değil mi?
Tamam, Manchester City.
Manchester City desem.
The correct answer is Manchester City.
Arsenal da olabilir. Hmm, Manchester City
Manchester
Trafford,
dediğimiz gibi.
City.
Trafford. O Ederson yok mu burada ya?
Ee, Ederson Galatasaray'a gelebilir bu arada.
Hoca da bilir.
O yüzden herhalde, bilmiyorum. Veya yedekte kalıyor artık.
Bu ne ya?
Arjantinli
Konuşmaktansa.
Bu Panama.
kaleci Emiliano Martinez. Ya şey, Emiliano Martinez tak Aston Villa.
Aa, Aston Villa.
Aslanlıyla.
Ah, yok Olive.
Oo, Marsil. Aa, Rulli, Rulli lan.
Guess the club.
Ya Türk takımları.
Türk Türk takımı. Ha, Fener. Fener mi? Fener. Fener.
G S des, G S desem.
Beşiktaş.
G S değildir da Osimhen var çünkü.
Fener, Fener, Fenerbahçe.
Fener Fener.
Beşiktaş desem. Fener, Trabzonspor.
Bu Fener. Fener.
Lan
Yok.
Fener.
Fenerliler.
Amrabat vardı çünkü. En-Nesyri bir de.
Ee, İspanyol.
Sağ kanat. Lamine Yamal, Barcelona.
Ya böyle kafadan attım ne çıktı ya?
Barcelona.
Barça, Barça.
Barça çünkü Lamine Yamal'dan anladım.
Barcelona. Barcelona.
The club is Barcelona.
Yakar.
Hmm.
Barcelona.
Ne Barça'yı neden koymuşlar acaba?
Question twenty.
Bilmiyorum. Portekiz lan, bu Portekiz takımıdır da hangi takım? Porto falan.
Porto.
Porto. Porto galiba.
Porto diyor.
Diogo Costa var ya.
Ha, ama bilemem. Bilemeyiz de Porto diyorum. Porto mu?
Porto. Porto. Porto evet.
Ay, Sporting, Sporting.
Ay Sporting.
Ya kafada ben kafada atmıştım aslında ya.
Norveç. Bu şey Arsenal olabilir ha.
Kim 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 kim?
Ee,
Ee, Arsenal? Kimdi ya?
Manchester City.
ne Manchester City?
Arsenal mı?
Arsenal diyorum ben.
And the answer
Arsenal mı gibi şey?
Odegaard var.
Arsenal.
Yes.
Oh yes.
Sonunda ya. Ay Gyökeres.
Peki.
Kanadalı santrafor bu Lille falan mı ya Jonathan David'in takımı? Lille diyorum. Jonathan David'in takımı olabilir ha.
Evet Lille. Ama Türk var, Türk.
Hiçbir şey.
Lille.
Ya ne olabilir ki ya?
Lille. Ha yok Juventus.
Juventus.
Aa David Juventus'ta mıydı?
Alan. Lan Juventus'a mı gitmiş?
guess the football team.
O <laughs> Oğlum bu nasıl
Ne? <laughs>
Ya bir tane zaten.
takım?
Ya bu İspanyol.
Dur ona da mı bu ya? Sağ
Ya zaten
Ya ne alaka?
kanat kartı.
tamamı İspanyol işi.
Sağ kanat kartı çıkmıştı.
Ya bu
Durun.
Bitti lan süre.
Atletik.
Atletik Bilbao.
Oha.
Oha, bu kadar İspanyol. Bir tane zaten İspanyol olmayan vardı.
Evet. Ee, Hırvat santrafor kim var?
Burada
A, E, O, E, E, U, A, I, U, A.
The answer is
Lan pes.
A, P S V.
P S V.
Neyse.
P S V işte.
question twenty-five.
İsviçre. Bu Inter.
Bu.
Orta sahada Hakan Çalhanoğlu burada.
Evet Inter.
On numara.
Inter.
Beni ararsın kanka.
Bir de şey. Burada kimdi lan?
Son cümleyi salladım bu arada.
Inter Milan.
He Barella.
Inter.
Barella vardı. Di Marco da vardı.
Portekizli kaleci Diogo Costa olabilir mi bu sefer? Porto. Porto diyorum.
Thiago Silva falan da vardı o. O da olabilir.
Porto'ysa
Porto diyorum şu anlık.
Porto.
The club is.
Heh.
Porto.
Porto.
Evet işte bu.
Perez mi Perez?
Bilmiyorum. Biriymiş işte. Bu Al Hilal falan olabilir mi ya?
Sırbistan.
Al Hilal diyorum yani tahmini olarak. Emin değilim ama değil galiba ama ya.
Ee,
Al Hilal değil.
ee,
Roma'ymış.
Demiştim.
Aa lan Dybala mı?
Roma.
Dybala.
Next question.
Dybala vardı. He bu Türk takımı. He bu şey Galatasaray ya. Sane.
Galatasaray.
Evet. Galatasaray.
Gelse şimdi gelse.
G S şampiyon. G S.
Galatasaray.
Görseliler bu videoyu izlesin.
Aa. Güven çaba var ya. Neden bu kadar?
Hani şey gitti ya Muslera.
He, bu ise
Ee,
İspanya kalıp kaleci. Unai Simon. Neydi lan o takımı?
The correct answer is Chelsea.
ya da Chelsea.
Bilbao değil bu arada. Çünkü Bilbao çıkmış.
He.
Bilbao muydu Sayman'ın?
Question thirty.
He evet.
Ben hiçbir şey tamam.
Ee, bu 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 İtalyan takımı sarsa İtalya'da hangi kötü takımlar var?
Ya, ya tamam.
Newcastle United oldu.
Arkadaşlar ambulans sesi geliyor arka, arkada. Allah korusun.
Atalanta. Allah korusun.
O ambulansın yetiştiği kişiye Allah kişiye Allah yardımcısı olsun.
Allah yardımcısı.
Ve hadi devam edelim. Stoper'de Fransa bilmiyorum ki ya ben bunu. Manchester United falan mı?
Chelsea.
Az önce çıktı ya Chelsea.
Hayır.
Monaco.
Monaco.
Oğlum niye bulamıyoruz? Niye bulamıyoruz?
Harbiden bulamıyoruz ya.
Guess the answer.
Arjantinli Aston mu?
Arjantinli As. Evet, Aston galiba.
Yok az.
Aston.
İki Belçika.
Aston desem. Veya Kapji.
Aston Villa diye sallıyor.
The correct alternative is
Evet işte bu.
Evet. Aston Villa.
Devam devam.
Ne?
special bonus question.
Bonus soru.
Ee, soru ve
E, P S G mi?
P S G.
P S G sanki.
P S G desem
Paris Saint-Germain, hadi hadi.
If you know the answer, leave it with your score in the
Ya yorumlara yazın
ya.
comments.
diyor. Arkadaşlar siz de siz de bu videoya yorumlara yazın.
Subscribe to Chef's Channel for more content. Challenge your friends and see you in the next challenge.
O takım hangisiydi? Elbette zaten benden dinlersiniz.
Evet, yorumlara yazın.
Ve ve videoyu bitiriyoruz. Hoşça kalın.